Zemine kavuşturma yolunda ilk adımı atmıştık. Geriye doğru baktığımızda Cumhur İttifakı'nın Türk siyasi hayatının sadece en başarılı değil, aynı zamanda en ilkeli, en onurlu, en hasbi ittifakı olduğunu görüyoruz. Ülkemizin bütünlüğü, milletimizin birliği, devletimizin bekası çerçevesinde oluşturduğumuz anlayış birliğinin Türkiye'nin uluslararası alanda yürüttüğü tarihi mücadelenin başarısında çok büyük katkısı vardır. Aynı şekilde terörle mücadeleden ekonomik tuzaklara kadar nice saldırıyı da Cumhur İttifakı'nın bu güçlü zemininde karşılayıp boşa çıkardık. Cumhur İttifakı'na karşı C H P'nin lokomotifliğinde kurulan yapının terörle mücadele başta olmak üzere yaşanan her hadisede tel tel dökülmesi oturduğu zeminin çürüklüğünden kaynaklanıyor. C H P bir yanına terör örgütünün güdümündeki partiyi, diğer yanına yerli ve milli hassasiyetlerini koruduğunu umut ettiğimiz bir başka yapıyı alarak ortaya da kimi bulursa doldurarak kendince bir siyaset terazisi kurdu. Bu zoraki ittifakın içinde ülkenin bütünlüğü konusunda fikir birliğine rastlayamazsınız. Bu zoraki ittifakın içinde milletimizin birlik ve beraberliği konusunda anlayış birliğinin izini bulamazsınız. Bu zoraki ittifakın içinde Türkiye'nin maruz kaldığı uluslararası saldırılara karşı devletinin yanında yer alma erdemini hiç göremezsiniz. Peki bu çarpık yapının içinde ne var? Karşımızda sadece dışarıdan üflenen süfleleri muhalefet kisvesi altında tekrarlayan vizyonsuz, hedefsiz, ilkesiz bir yapı, daha doğrusu bir heyula var. Biliyorsunuz heyula tek başına fiili sadece lafını ettiği, istismarını yaptığı demokrasinin D'sinden bile nasibini almamış süzme faşist bir partidir. C H P'nin içinde kalkınma yoktur. Çünkü C H P halkın derdine derman olacak, aşına, ekmeğine, işine yarayacak hiçbir işe yanaşmaz. Zaten öyle bir müktesebatı da bulunmuyor.
C H P'nin içinde adalet yoktur. Çünkü C H P sırtını dayadığı vesayetçilerin, darbecilerin hukukundan başka hukuk tanımaz. C H P'nin içinde milli ve yerli hassasiyet yoktur. Çünkü C H P siyasetteki duruşunu ülkesine veya halkına göre değil, önüne konulan senaryolara göre belirler. C H P'nin içinde sürekli istismarını yaptığı değerlerin hiçbiri yoktur. Çünkü C H P kendi içindeki taciz, tecavüz, hırsızlık, arsızlık vukuatlarıyla bile yüzleşemeyecek kadar kibir bataklığına saplanmıştır. C H P'nin içinde ideal de yoktur. Çünkü bu partide insanlar gayretleri veya birikimleriyle değil, cari yapıya olan uyum yeteneklerine göre konumlandırılır. Sadece bireysel hedefleri için çalışırlar. Velhasıl aslında C H P hakiki bir siyasi parti olmaktan çıkıp heyula haline dönüşmüş amorf bir yapıdır. Ülkemizin de milletimizin de vaktini ve enerjisini heba etmese elbette C H P'nin bu hali bizi zerre kadar ilgilendirmez. Ama mesele memleket meselesi, mesele millet meselesi olunca bunları görmezden gelme hakkımız olamaz. Buradan özellikle Gazi'nin mirasına hürmeten C H P'ye gönül vermiş veya herhangi bir sebeple oy tercihini ondan yana kullanan vatandaşlarıma sesleniyorum. Görüldüğü gibi C H P kayıp bir partidir. Bu kayıp sadece siyasetin değil, tüm ülkenin kaybıdır. Hiç uzağa gitmeye gerek yok. Sadece geçtiğimiz günlerde yağan karın ardından C H P'li belediyelerin yönetimindeki şehirlerimizde yaşanan manzaralar bile tek başına bu gerçeği göstermeye yeterlidir. Ben laf etmeyeceğim. İsterseniz gelin bu görüntüleri beraberce yeniden hatırlayalım. Şöyle bunları inşallah ekranda izleyelim.
yirmi yıldır bu yolu kullanıyorum, ilk defa bugün burada kaldık. Ya yok mu hiç kepçe mepçe?
Vallahi abicim sabahtan beri neler çekiyoruz bir bilsen.
Belediye de yetersiz. Yani daha önceden bırakıyorlardı tuz. Şu an tuz da yok.
Oo, ne yapıyorsun? Hey! La dur la dur la dur dur dur.
Herhalde Bay Kemal de izliyordur.
Bu da almadan gitti.
Bakın orada binerken bize bilgi verilmedi. Bu kadar millet dağ başında bırakıldı. Herkes en az iki kilometre, üç kilometre daha yol gidecek. Nasıl gidecek?
Bu kadar insan mahsur kalmış durumda burada karda kışta. Yani belediye kara teslim olmuş durumda. Kar küreyen araçları ben daha görmedim ki. Ee, belediye otobüsleri zincir taksın.
Böylece belediyenin beceriksizliği.
Tuzlama yok. Her taraf donmuş.
Şu hale bakın ya, şu rezalete bakın ya. Büyükşehir Belediyesi uyuyor burada.
Evet, C H P, çöp, çukur, çamur. Bu kadar basit bir konuda bile vatandaşlarımıza hizmet veremeyenleri yok saymayacağız, kayıp olarak ilan etmeyeceğiz de ne yapacağız? Gelin seksen dört milyon hep birlikte iki bin yirmi üç yılında Türkiye'ye diğer alanlardaki hedefleriyle birlikte gerçek anlamda bir ana muhalefet de kazandıralım. Gelin iki bin yirmi üçte hep birlikte yepyeni bir Türkiye'nin kapılarını aralayalım. Değerli kardeşlerim, ülkemizde kendi devletine düşman, kendi milletine hasım, kendi vatanını bulduğu her fırsatta sırtından hançerleyen kirli bir zihniyet vardır. Bu kirli zihniyetin siyasetteki temsilciliğini de C H P ve giderek iç içe geçtiği terör örgütünün güdümündeki parti yapıyor. Geçtiğimiz günlerde Irak'ın kuzeyinde bir mağarada alenen infaz edilen on üç silahsız masum insanın başına gelen acı hadise bile karşımızdaki kirli zihniyeti utandırmaya yetmemiştir. Bunlar öyle utanmaz ki. Çıkıyor şu anda onu bile benim